Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Zonguldak platformu olarak tabii bugün burada e, tek gündemimiz aslında e, Zonguldak Havaalanı'nın yurt içi seferlerinin açılmasıydı. Ama dün akşamki e, tüm Türkiye'yi üzen e, terör saldırısı üzerine bir kınama da e, kınamada da bulunmak istiyoruz. Zonguldak platformu hem üyeleri olarak hem e, dernek başkanları olarak. E, dün akşam malum e, İstanbul Savcımız Mehmet Selim Kiraz terör örgütünün saldırısına uğrayıp şehit olmuştur. E, bizler tabii kendisine Allah'tan rahmet, e, geride kalanlara Allah'tan sabır diliyoruz. E, tabii bu tür olayların e, Türkiye'mizi bölmesine izin vermeyeceğiz inşallah. E, bunlar e, Türkiye'mizin hem bölünmesine yönelik hem de morallerimizin bozulmasına yönelik e, çalışmalar. İnşallah bu terör, terör örgütleri ve diğer uzantıları e, amaçlarına ulaşamayacaklardır ve de ülkemizi bölemeyeceklerdir. Akabinde konumuza gelirsek, e, Zonguldak platformu olarak yaklaşık bir seneden beri üzerinde çalıştığımız bir raporumuz var. Zonguldak Havaalanı'nın yurt içi seferlerinin açılması ile ilgili. Değişik kademelerde gittik. E, en son sonuca vardık. E, değişik görüşmeler yaptık. Hem teknik anlamda görüşmeler yaptık, hem de bireysel anlamda görüşmeler yaptık. Sonuçta şu, e, Zonguldak Havaalanı'nın yurt içi seferlerine başlamaması ile, baş, başlaması ile ilgili hiçbir engel yok aslında. Sadece bir e, güçlü bir irade konulması lazım ortaya. E, hazırladığımız raporda özetlemek gerekirse Zonguldak aslında yurt içi seferleri açıldı. Özel bir şirket tarafından açıldı. Ama hatırlarsanız tam böyle yolcu kapasitesinde artacağı dönemde bir anda kesildi. Bizim hazırladığımız raporda Türk Hava Yolları'nın, özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Türk Hava Yolları'nın İstanbul, Trabzon arası, İstanbul, Antalya arası sayısız e, en az yirmi e, seferi var. E, biz tabii Zonguldak'ın yurt içi seferlerin açılmasını istiyoruz. Teknik anlamda yaptığımız araştırmaya göre de özellikle Antalya, Trabzon, Antalya ve Trabzon seferleri başlarsa iş yapacağını düşünüyoruz. Bunu da kendi kafamızdan söylemiyoruz. Aldığımız teknik bir bilgiler doğrultusunda söylüyoruz. Yolcu kapasitesine göre söylüyoruz. Özellikle Trabzon seferi üzerinden gidersek sadece Türk Hava Yolları'nın Her gün, dikkatinizi çekiyorum, her gün İstanbul-Trabzon arası yirmi tane seferi var. Sadece Türk Hava Yolları'nın. Bu yan kuruluş olan Anadolu Jet ve diğerleri değil. Sadece Türk Hava Yolları'nın. Bunun dokuz tanesi Ankara aktarmalı gidiyor. on bir tanesi ise direkt gidiyor. on bir tanesinin ise üç tanesi Sabiha Gökçen'den kalkıyor. Geriye kalan sekiz tanesi, sekiz e, sefer ise Atatürk Havaalanı'ndan direkt e, Trabzon'a uçuyor. Ve bu sekiz, uçu, e, sekiz uçuştan beş tanesi de Zonguldak Havaalanı'na inebilecek uçaklar. Bunu nereden söylüyoruz? Ee, Ankara, şey, Almanya'dan uçan e, firmanın aynı marka, aynı model, aynı yolcu kapasitesi. Uçaklar Türk Hava Yolları'nda İstanbul-Trabzon arası uçuyor. Her gün beş sefer uçuyor. Yani sonuçta şu, e, geçen haftalarda Trabzon Dernek Başkanımızla burada e, bir toplantı yaptık. Havaalanı müdürümüzle toplantı yaptık. E, Trabzon Dernek Başkanımızla Vali Bey'e de gittik. Konuyu da arz ettik. O da takip etti. O da ilgileniyor sağ olsun. Ee, özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu uçuşlar esnasında Zonguldak Havaalanı'na inebil, inebilmesini engelleyecek hiçbir problem yok. Dağın tıraşlanması da gerekmiyor şu aşamada. Belki büyük uçaklar uçarsa gerekiyor ama şu aşamada e, Zonguldak Havaalanı'na inmesi için, e, o beş uçağın inebilmesi için hiçbir engel yok. Şunu da belirtmek istiyorum. Trabzon'dan kalkıp Zonguldak Havaalanı'na inip Trabzon'a gitmesi ve dönüşte yine İstanbul e, güzergahını kullanması. Biz özellikle Atatürk Havaalanı istiyoruz çünkü İstanbul güzergahını da kullanacak iş adamlarımız var, vatandaşlarımız var. Raporumuzda o sayılar belli zaten, hemşire sayı, sayılarımız. Özellikle iki, iki anlamda iki güzergahta kullanırsa iş yapacağını düşünüyoruz. Ve de ekstra devletimize ekstra hiçbir masraf olmayacak. Taş çatlasın lastik masrafı, işte yakıt iniş kalkarken yakıt, yakıt masrafı dahil ederseniz beş yüz lira masraf olacak devletimize. Biz işte biz Kastamonu gibi her gün uçmasını da istemiyoruz. Zararın uçmasını da istemiyoruz. Bu rapor incelenirse kesinlikle hem devletimiz bir zarar, zarar görmeyecek, hem milletimiz kazanacak, hem de iş adamımız kazanacak. Özellikle Filyos projesinin hayata geçmesini istiyoruz. Ama isterken hiç somut şeyleri ortaya koymuyoruz. İşte başkanımızın ticaret sanayi odası olarak da bir çalışması var. İşte e, yatırımcının gelmesi için engellerin ortadan kalkması yönünde. Ulaşım anlamında siz havaalanı açmazsanız ticaret de gelmez. İşte iş adamı da gelmez. E, Filyos projesi diyoruz, yatıp kalkıyoruz senelerce. Ama buranın e, işte geliştirebilmesi için, iş adamının gelebilmesi için, yatırımcının gelebilmesi için altyapısını bir türlü sağlayamıyoruz. İşte ulaşımımız malum, karayolu ulaşımımız malum, havaalanı ulaşımımız malum. Ee, özellikle biz e, hazırlanan raporun bir okunursa, özellikle Zonguldak milletvekillerimiz tarafından ve de ilgili kişiler tarafından okunursa gerçekleştireceğine inanıyoruz.
Sürecimiz şöyle, onu da e, belirtmek isterim. Sonra başkanlarıma da söz hakkı vermek istiyorum. Sürecimiz şöyle, biz iki tane rapor hazırladık. Bir tanesi BİMER'e yazılmak üzere hazırladığımız e, konunun özetini anlatan bir raporumuz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız, Sayın Ulaştırma Bakanımız ve Türk Hava Yolları'nın Genel Müdürü'ne ulaştırmak üzere bir rapor hazırladık. Bu raporu BİMER aracılığıyla ulaştıracağız. Akabinde diğer rapor, diğer raporumuz daha detaylı hazırladığımız raporumuza ise ıslak imzayı açtık. Başkanlarımız sağ olsun imzalamaya başladılar. Islak imzayı açtık. Bu imzaları da gerekli yetkiler, işte Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, e, Ulaştırma Bakanlığı, Türk Hava Yolları'na da bizzat ulaştıracağız. E, dediğim gibi biz bu rapor incelenirse kesinlikle ve kesinlikle Zonguldak Havaalanı'nın yurt içi seferlerine açılacağını düşünüyoruz. Özellikle Antalya ve Trabzon seferlerinin açılmasını, açılacağını düşünüyoruz. Çünkü dediğim gibi ekstra masraf yapacak, e, külfet getirecek hiçbir şey yok. İki sorun vardı. E, bir tanesini izah edeyim. Aktarma mesafesi, yani İstanbul'dan kalkan uçağın manevra mesafesi, pardon, manevra mesafesinin yeterli olmadığı söyleniyordu. O konu da aşıldı. Gerekli yetkilerle görüşüldü. İstanbul'dan kalkan uçak Zonguldak Havaalanı'na hiç sorunsuz inebilir ve kalkabilir şeklinde de beyan edildi. Bu doğrultuda dediğim gibi özetlemek gerekirse Zonguldak Havaalanı'nın yurt içi seferlerinin açılması ile ilgili hiçbir engel yok. Yeter ki biz e, irademizi ortaya koyalım. Sivil irade e, ağırlığını ortaya koysun, isteğini ortaya koysun. Bizler sivil toplum kuruluşları olarak burada olduğumuza göre e, istekte bulunuyoruz ve de e, imza kampanyamızı e, başlatıyoruz bu sayede. Teşekkür ederim. Başkanım, süreçle ilgili isterseniz.
Değerli basın mensupları, çok değerli başkanlarım. Sayın Osman kardeşimiz gerekli bilgiyi size aktardılar. Yalnız tabii bu havaalanı e, bütün konularıyla birlikte Zonguldak'ımızın olmazsa olmazları. Geçtiğimiz günlerde e, Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ettiğimizde muhtarlar olarak ben Zonguldak ilinin ana sorunlarını madde madde kendisine bizzat kendim ulaştırdım, verdim. Bunların başında bir tane de Türk Hava Yolları'nın Zonguldak Havaalanı'na inilmesi. Türkiye Taş Kurumu'nun yapılandı, tekrar yapılandırarak işe alınması, Mithat Paşa Tüneli'nin hayata geçmesi, hızlandırılması yollarımızla birlikte Filyos projesinin de Zonguldak'ın kurtuluşu anlamında yedi sekiz maddelik kendisiyle bizzat kendi elimle verdim. Tabii e, ben Karadeniz Muhtarlar Federasyonu olarak bu Karadeniz'deki bütün illere giden bir kardeşinizim. Yolun, günümüzün birçoğu yolda geçiyor. İş adamlarımızın öyle. Fakat havaalanımız var, havaalanımızı değerlendiremiyoruz. Biz tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Türk Hava Yolları'nın buraya sefer konmasını istiyoruz. Bizim de gittiğimiz yerler Trabzon, Rize, Ordu, Giresun, bu civarlara Antalya ayağı var bunun iş adamlarımızın. Onun için ben <clears throat> ve arkadaşlarımız Zonguldak Sivil Toplum Örgütleri bu işe duyarlı ve biz bunu yetkililerden talep ediyoruz ve bunu defalarca da gündeme getireceğimize ben inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Özellikle Trabzon Dernek Başkanımızı ben. E, çünkü çok mücadele etti. Başkanım buraya alalım sizi. Yok, mikrofon da burada ya başkanım. Necati Başkanım, yan tarafa kayarsak. Başkanım böyle, böyle gelin, böyle gelin. Özellikle özellikle bu son sürece gel, gelmesi konusunda e, Ahmet Başkanımın bayağı mücadelesi oldu, bayağı gayreti oldu. Beraber gittik Vali Bey'le görüşmeye. Buyurun.
Evet değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz tekrar. Biz yaklaşık iki ay önce Sayın Valimiz e, bir ziyaretine gitmiştim. E, Bu havaalanı konusu hakkında bana bir ödev verdi. O ödevi ben başta Hava Yolları Müdürümüzle, yani Çaycuma Saltuk Havaalanı Müdürümüzle e, bir görüşün dedi. Buraya geldi. Burada bir sürü dernek başkanları arkadaşımız vardı. Osman Bey'in de izah ettiği gibi Almanya'dan o denli uçaklar o havaalanına iniyorsa aynı uçakların Türk Hava Yolları'nda da mevcut olduğunu, bu uçakların buraya inip kalkabileceğini, e, Sayın Valimizin bize verdiği ödev doğrultusunda bir çalışma yaptık. yirmi gün bir çalışma yaptık. Tekrar Osman Bey'e bu yaptığımız incelemeler, e, burada en fazla Trabzonlu yaşadığı için, Trabzonlular Derneği'ni temsil ettiğim için olsa gerek Sayın Valimiz buna e, gerek gördü, beni çağırdı. Biz de ödevi çağırdık. Osman Bey'le gittik. Sağ olsun biz şeyi verdik. Bizden istenilen şeyleri verdik. Sayın Valimiz bu konuda gerçekten daha önceki valilerimizde duyarlıydı ama buradaki Sayın Valimiz şu anda bu konuya tamamen duyarlı ve istekli. Fakat arkadaşlar şöyle, devletin yapacağı şu anda bir tıraşlama konusu var. O devletin işi. Tabii burada Türk Hava Yolları özel şirket burada çalışmıyor. Özel şirket istiyor ki uçakların full gidip full gelmesi, yani para kazanması.
elli elli ya da biraz alt biraz üst, özel sektör bunu kabul etmiyor. Burada bir şey ortaya çıkıyor. Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları da devletimizin hava yolları olması sebebiyle burada ne olabilir? Biraz zarar etmiş olabilir, oturana kadar olabilir. Onlar konuşuldu. Fakat arkadaşlar burada gördüğümüz çalışma şu. İşin özeti. Bu Zonguldak'ta siyaset yapan özellikle İktidar Partisi'nin milletvekilleri. Onlar dönemlerini bitirdi gidiyor. Ama bundan sonra milletvekili olacak arkadaşlarımızın çözebileceği bir sorun bu arkadaşlar. Bizim sivil toplum örgütleri, sizlerin değerli arkadaşlarımızın, Ticaret Sanayi Odasımızın, işte Sayın Valimizin gidebileceği bir nokta var. Onun ötesine gidil, gidilemiyor. Eğer bir Kastamonu bu uçağı almışsa biz araştırdık. Kastamonu'da siyasi gücün işte Ankara'da işte üstün olmalarındandır. Yani bunu biz kamuoyuna duyuralım. Hatta sadece İktidar Partisi'nin milletvekilleri değil, diğer siyasi partilerimizden seçilecek olan milletvekilleri el ele kol kola verecekler. Bu işi onlar da bize destek verirse çözüleceği noktasına gelmiş bulunuyoruz. Bunu, bunun adına bundan sonra seçim sürecidir. Mutlaka hepinizin kapısı çalınacaktır. Mutlak ve mutlak bunu o aday olan kişilerin mutlak mutlak onlara bu konuyu yani nasıl söylenecekse söylememiz gerekir.
Söylemesi lazım.
Artık bundan sonra işte sen bilirsin sayın vekilim, siz bilir değil. İsteyeceğiz arkadaşlar, isteyeceğiz. Ve bunu kısa sürede yapıp dönecekler arkadaş. İsteklerinizi bak biz dile getirdik. Bu noktadayız. Bize bilgi vermeleri lazım. Artık yani böyle şeylerle Zonguldak'ın e, alabileceği bir şey yok arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Aynı şeyleri siz de umarım ki düşünüyorsunuzdur. Fakat parmak basmamız gerekiyor yani. Siyaset bu işi çözecek arkadaşlar. Yani bizim yapacağımız bir yere kadar biz yaptık, çalışma verdik. Yani bundan sonrası Ankara'nın işi. Ankara bastırırsa bu olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Olur. Evet arkadaşlar.
Ahmet Başkanım, şöyle de bir durum var yani burada bu en son yapılan çalışmada rakamların çok açık gösterdiği bir durum var.
Başkanım teşekkür ederim.
Yani bizim Zonguldaklılar olarak beklentimiz böyle ila nihaye zararına çalışacak, ya burada devlet on yılda olsa zararına çalışsın diyeceğimiz bir durum yok. Çünkü nüfuslar, e, uçuş trafikleri ortada. Yani burada yapılması gereken e, tabiri caizse bir tulumbaya su vermek mahiyetindedir. Ama bu tabii özel şirket daha evvel denedi ama onlar çok kısa vadeli düşündüler. Bir iki ayda bu işe hemen karar vermeye kalktılar. Burada bizim Türk Hava Yollarımızın devletimizden beklediğimiz rakamların gösterdiği odur. Yani bir altı ay, bir sene sabrederek bu işin oturana kadar bir tulumbaya su verme mahiyetinde bir destek isteniyor. Yoksa biz e, devlet zararına buraya beş yıl, on yıl hizmet versin, biz Zonguldaklılar olarak devletin zararını istiyoruz, kendi menfaatimizi istiyoruz diye bir durum yok. Sadece bu işe bir hareket vermek babında bir destek isteniyor.
Daha evvel bu konular gündeme geldiğinde öyle bir yanlış e, algı oluşmuştu. Sanki sürekli zararına çalışacak bir şeye biz e, zorluyormuşuz gibi algılanıyordu. Ama bu son yapılan çalışma gayet açık net ortaya koyuyor. Hani bizim siyasetçilerimizden, yirmi beşinci dönemde görev yapacak milletvekillerimizden beklentimiz bu işin bir tekerini çevirmek, tulumbaya bir su vermek, bu işe bir hareket vermek. Gerisini zaten e, serbest piyasa şartlarında kendi kendine bu işe oturacaktır. E, ben o, o şekilde bir düzeltme yapmak isterim. Tabii bu işin ötesinde bir de e, Filyos Vadisi Endüstri Bölgesi'nden bahsediyorsak, yatırımcıları buraya çekmekten bahsediyorsak, e, her iş adamının, her sermaye grubunun, her yatırımcının ilk baktığı başlıklardan birisidir. E, ulaşım altyapısı başlığı. Yani burada karayollarında son yıllarda ciddi bir mesafe alındı ama tamamlanması gereken e, önemli e, son hamleler var. Karayollarının bir an evvel toparlanması gerekiyor. Bunun devamında havaalanında da Türk Hava Yolları'nın desteğiyle böyle bir süreç başlatılırsa ben umut ediyorum ki bu bize hem Filyos Vadisi projesinde de çok ciddi e, mesafe aldıracak ve zaman kazandıracak.
Çok teşekkür ederiz.
Bir de başkanım bu sade Zonguldak'ı ilgilendirmiyor ki.
Size de çok teşekkür ederiz ve huzurunuzda da imza kampanyasını da başlatmış oluyoruz.
Bartın, Zonguldak, Karabük içi. Üç tane vilayetin yüz bine yakın insanı ilgilendiriyor.
Ee, bir hafta devam edecek. Bir hafta e, kampanyamız devam edecek. İnşallah önümüzdeki haftada bu imzaları kendine ulaşacağız ama bugünden itibaren bir mereyi gönderiyoruz. E, huzurunuzda da e, imza kampanyasını başlatmak istiyoruz.
Osman Başkan, bu havaalanı
Buyurun. Başkanım şöyle. Şöyle yapalım. Aslında özür diliyorum. Asıl Zonguldak Spor'un da başkanım siz tutar mısınız?
sadece Zonguldak, sadece Zonguldak'ın değil, Bartın, Karabük vilayetlerini ilgilendirir. Bu ortak kullanımımızda olan bir havaalanıdır. Dolayısıyla burada bizim gösterdiğimiz hassasiyetin Bartın ve Karabük illerinde de aynı sivil toplum kuruluşlarınca gösterilmesi gerekir. Aynı oranın milletvekillerine bu işe sahip çıkması lazım. Samimiyet olursa bu iş gerçekleşir. Geçmiş dönemlerde bu samimiyeti göremedik. Biz samimi olursak, yukarıdakiler de samimi olursa muhakkak ki bu havaalanı, bu açtığımız yol sonuca ulaşacaktır. Onun için Bartın ve Karabük'ün de bu işe dahil edilmesini, aynı toplantının orada yapılmasını, birlik ve beraberlik içinde nasıl eskiden tek Zonguldaksak, havaalanı konusunda da tek Zonguldak aynı o şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bunu başarırsak inşallah havaalanında sefere başlar. Teşekkür ediyorum herkese.
Evet başkanım çok doğru noktaya değindi aslında. Ee, önümüzdeki günlerde bunu da yapacağız inşallah. Karabük ve Bartın, Karabük ve Bartın özellikle e, sivil toplum kuruluşlarına temasa geçeceğiz.
Öyle bir toplantı yapmamız lazım.
Başkanım o konuda sizden de yardım istiyorum. Ee,
Yani burada lokomotif görevi Sanayi Ticaret Odası Başkanımıza düşüyor. Yani Zonguldak'ın ekonomisi kalkınmasıyla ilgili. Bu görevi de e, Ticaret Odası'ndan özellikle rica ediyoruz yani.
hep birlikte. Hı, hep birlikte inşallah. Zaten havaalanı müdürümüz zaten e, oranlarda açıklama yaparken, yani kimlerin katılacağı konusunda açıklama yaparken e, Bartın'ın özellikle katılımın çok olduğunu, havaalanının çok kullandığını da beyan etmişti. O yüzden Bartın ve Karabük'ü de işin içine katmak lazım. Başkanım tabii şeyi söylemedi. Zonguldak Spor bizim değerimiz. Üçüncü ligde mücadele ediyor.
Biz de
Deplasman maçlarına giderken İstanbul'a gidiyor. Öyle mi başkanım? İstanbul'a gidiyor.
biz iki haftada bir uçakla gidiyoruz. İki haftada bir yani. Muhakkak uçakla. Biz gidip bizim gitmemiz de demek, taraftarın gitmesi demek. Dolayısıyla uçak olursa ona göre hareket olacak.
Düşünün, bu, belki raporda işlemedik bunu ama yani inanın bu bile bu bile etken.
Gelenler de öyle geliyor.
Artı deplasmandan gelenler de öyle geliyor. O yüzden e, her şey hazır. Zemin olarak her şey hazır. E, Sayın Başkanımın da dediği gibi yani yürüyen bir şeye su, pompaya su verecekler mi başkanım, öyle mi demiştik?
Yani tulumbaya su vermek de.
Tulumbaya su vermek e, olacak herhalde.
Öyle söyledim.
Özellikle bu konuda biz siyasetçilerin e, duyarlı olmasını istiyoruz. Bu kadar sivil toplum kuruluşu e, işini gücünü bırakıp, e, bütün derdini sorununu bırakıp bu konuyla ilgileniyorsa demek ki bu sorun önemli bir sorun ve lütfen bu konuya bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. İlgilenilirse de bu sorunun bir hafta on gün içinde çözüleceğine inanıyoruz. Teşekkür ediyorum. E, imzayı da atıyoruz inşallah.
Muzaffer Kalacıoğlu var dışarıda, gelsin o da imzasını atsın.
Gel.
İmza kampanyası dışarıda yapsak olur mu başkanım?
Şöyle başkanım medya, medya için, medya için göstermedim.
İmza almış gibi.
Ne benim bir dakika ben, ben. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Gel gel.
Muzaffer Başkan gel.
Tamam imzalayın abi, siz ben de imzalayayım, buradayım ben zaten.